Sayın Cumhurbaşkanımız 68. Gazi Koşusu'na katılacak olan 3 yaşlı İngiliz atları çim piste çıkıyorlar. Bu koşuya 1 numarayla Sayın Sedat Özcan'ın Asjet isimli atı Jokey Tınay Adışen'le, 2 numarayla Sayın Özdemir Atman'ın Dartino isimli atı Jokey Süleyman Aktı ile, 3 numarayla Sayın Aziz Er'in Bir Karayel isimli atı Jokey'i Engin Yalçın'la, 4 numarayla Sayın Nasri Artar'ın Kar Savuran isimli atı Jokey Saadettin Boyraz'la, 5 numarayla Sayın Hasan Erdem'in Kırmızı Şeytan isimli atı Jokey'i Akın Özdeniz'le, 6 numarayla Sayın Nihat Kopal'ın 2 Oğuzhan isimli atı Jokey Nedim Kandur'la, 7 numarayla Sayın Semirel Bilbaşar'ın Old Bond isimli atı Jokey Ertül Cankılıç'la, 8 numarayla Sayın Hülya Bayram'ın Plevneli isimli atı Jokey Mehmet Bayram'la, 9 numarayla Sayın Şerafettin Gedik'in Siciliano isimli atı Jokey Yemen Tunç'la, 10 numarayla Sayın Zekeriya Aydın'ın Talih isimli atı Jokey Kadir Altınöz'le, 11 numarayla Sayın Gökalp Sofuoğlu'nun Tepel Kaşka isimli atı Jokey Kazım Yıldız'la, 12 numarayla Sayın Celalettin Alkan'ın Uğurkan isimli atı Jokey Ekrem Kurt'la, 13 numarayla Sayın Fikri Kesevir'in Kort Briton isimli atı Jokey Mümin Çılgın'la, 14 numarayla Sayın Özdemir Atman'ın Lira isimli atı Jokey Halis Karataş'la, 15 numarayla Sayın Murat Karasu'nun Bir Sevgim isimli atı Jokey Aslan Birdal'la ve 16 numarayla Sayın Mustafa Kur'an'ın Vinya Delmar isimli atı Jokey Ahmet Atçı ile 68. Gazi Koşusu'na katılıyorlar.
Evet, bu saydığım safkanlardan Plevneli baksa yakın, Oğuzhan da baksa yakın. Önce Oğuzhan starting box'taki yerini alıyor. Box'ın dışında yalnız Plevneli var. O da kulvarına yöneliyor.
Ve starting box'taki yerini alıyor. Taylar start hakemine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan Lira'nın koşuyu force etme gayretlerini görüyorum. Koşunun ilk 200 metresi içerisinde. Evet, dış kulvarda Uğurkan'ın, en dış kulvardan Plevneli'nin gayretleri var. Koşunun son 2200 metre start yeri geçildi. Koşunun son 2000 metre start yerine doğru gidiyoruz. Dış kulvardan Plevneli atak yapıyor ve Lira'dan koşunun liderliğini alıyor. Bir boy, bir buçuk boy farklı bir liderlik temin ediyor. Hemen Lira'nın önünde, Lira'nın hemen dışında Uğurkan, onun dışında Tepel Kaşka'yı görüyorum. Koşunun son 1800 metre start yerine doğru gidiyoruz. Plevneli bir boy farklı liderliğini koruyor. Uğurkan ve Lira ikilisinin önünde. Bu arada startta kalan Kırmızı Şeytan henüz koşuya başlıyor. Evet, koşunun son 1600 metre start yerine doğru gidiyoruz. Plevneli bir boy farklı liderliğini koruyor. Gene Lira'nın önünde. Lira'nın hemen sağısında Uğurkan, daha sonra Tepel Kaşka ve Dartino. Koşunun son 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. Plevneli yarım boy bir boy farklı liderliğini koruyor. Lira'nın gayretlerine rağmen Lira'nın hemen sağrısında gene Uğurkan'ı görüyorum. Koşunun son 1200 metre start yerine doğru gidiyoruz. Lira atak yapıyor, geliyor, Plevneli'yi yakalıyor. Ondan koşunun liderliğini alma gayretleri içerisinde koşunun son 1200 metre start yeri geçirirken bunu da başarıyor ve bir boy farklı bir liderlik temin ediyor. Hemen arkasına Uğurkan'ın gayretlerini görüyorum. Evet, Lira bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. Uğurkan'ın gayretlerine rağmen koşunun son 1000 metre start yeri geçiliyor. Evet, bir boy bir buçuk boy farklı liderliğini Lira koruyor. Yine Uğurkan'ın gayretlerine rağmen koşunun son 800 metre start yerine doğru geliyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Lira koruyor. Yine Uğurkan'ın gayretlerine rağmen dördüncülükte Dartino'yu görüyorum. Koşunun son 800 metre start yeri geçildi. Koşunun son 600 metre start yerine doğru geliyoruz. Bir buçuk boy farklı liderliğini Lira koruyor. Yine Uğurkan'ın gayretlerine rağmen koşunun son 600 metre start yeri şu anda geçildi. 600 ile 4 arasında son düzlük görünüyor sayın yarışseverler. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla bir buçuk boy farklı liderliğini Lira koruyor. Uğurkan'ın gayretlerine rağmen koşunun son 400 metresi geçiliyor. En dış kulvarda da Tepel Kaşka'nın gayretleri var. Gene de Lira bir boy farklı liderliğini koruyor. Tepel Kaşka'nın gayretlerine rağmen koşunun son 200 metresine doğru geliyoruz. Orta kulvarda da Dartino'nun gayretleri var. Koşunun son 200 metresi geçiliyor. Lira bir boy farklı liderliğini koruyor. Gerilerden evet Açet'in de gayretleri var. Açet ve Dartino geliyorlar. At farkla Lira önde. Açet geliyor. Koşunun son metreleri rotayı bularak. Evet sayın yarışseverler. 68. Gazi koşusunda Açet ve Lira arasında birinci ve ikincilik kararı yarış hakemlerinin kararına kalıyor.
Evet, şuraya gelin. Hanımefendi gelin böyle.
Mikrofonun altında Sayın Cumhurbaşkanım.
Efendim?
Mikrofona yakın.
Peki.
Evet sevgili seyirciler, şu anda da şeref tribünde hipodromun gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel atın sahibine ödülünü veriyor.
Evet. Evet. Tebrik ediyorum.
Efendim çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın hanımefendi.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz bize bugünümüzü.
Evet hanımefendi, tebrik ediyorum.
Yakından görmek ne mutlu efendim.
Tebrik ediyorum. Evet. O tarafa mı dönelim?
Sayın Cumhurbaşkanım, Jokey de burada efendim.
Peki. Efendim. Peki gel bakalım şöyle.
Evet.
Evet. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ederim. Evet. Gelin bakalım hep beraber. Jokey'in. Al bakalım.